Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yeni videomuzda Türk lirası ile alınabilecek yabancı hisse senetlerine yatırım yapan fonlardan son bir yılda en yüksek getiriye sahip olan 4 fonu inceleyeceğiz. Bu fonların içeriklerini, performanslarını, hangi ülkelere ve coğrafyalara yatırım yaptıklarını, hangi temalara yatırım yaptıkları gibi bilgileri anlatıyor olacağım. Öncelikle resmi fon karşılaştırma platformu TEFAS'a gidiyoruz. Tefas.gov.tr. Burada fon karşılaştırma sekmesine geliyoruz. Ne demiştik? Yabancı hisse senedi fonlarını inceleyeceğiz diyoruz. Fon ünvan tipinden yabancı seçeneğini seçiyoruz. Şemsiye fon türünden de hisse senedi şemsiye fonunu seçiyoruz. Bize 10 tane yabancı, isminde yabancı hisse senedi geçen 10 tane fon. Son bir yıllık karşılaştırmasına sıraladığımız zaman büyükten küçüğe doğru getirilerde bu şekilde bir karşılaştırma oluyor. Şimdi öncelikle yabancı hisse senedi fonunun ne demek olduğundan başlayalım. İsminde yabancı geçebilmesi için, bir fonun bu ünvanı alabilmesi için yatırım yaptığı enstrümanların %80 ve daha fazlasının yabancı hisse senetlerinde, yani döviz bazlı varlıklarda olması gerekiyor. Fonlar da bizden topladıkları paralarla Türkiye dışındaki %80'ini Türkiye dışındaki döviz bazlı varlıklarda tutmak ve üzerinde tutmak şartıyla yatırım yaptıkları için bu ünvana sahip oluyorlar. Getiri olarak baktığımız zaman birinci sırada İş Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu var. Bir yıllık getiride %72'lik getiri sağlamış gözüküyor TL bazlı. İkinci sırada AFT, çok popüler bir fon olan Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu. Üçüncü sırada da Ak Portföy'ün Amerika yabancı hisse senedi fonu var. Dördüncü sırada da %56'lık getiriyle son bir yılda Garanti Portföy teknoloji hisse senedi yer alıyor. Beşte de Yapı Kredi var. Gördüğünüz gibi her bankanın, her portföy yönetim şirketinin bir tane genelde yabancı hisse senedi fonu olur. Bunları da burada görebiliyoruz. Şimdi burada gördüğümüz 10 fonun yatırım yaptığı coğrafyalar birbirinden farklı olabiliyor. Kimisi sadece Amerika odaklı yatırım yapıyor. Kimisi Amerika'da olup teknoloji odaklı, kimisi Asya odaklı ülkelerde olabiliyor. Şimdi bunun bir karşılaştırmasını inceleyelim. İyi Gelir Fon platformunun hazırlamış olduğu bir grafiğe bakacağız şimdi. Yabancı hisse senetlerinin hangi coğrafyalara yatırım yaptığına bakacağız. Birazdan inceleyeceğimiz gibi gördüğünüz gibi AFA'nın %97'ye yakın Amerika odaklı olduğunu, Asya ve Avrupa'ya yatırım yapmadığını görüyoruz. AFT Yeni Teknolojiler Hisse Senedi'nin yine yoğunluklu Amerika olduğunu ve bir kısmının da %5'e yakın Avrupa'da yatırım yaptığını görüyoruz. AFV bu zaten Avrupa isminde Avrupa geçen, Avrupa'ya yatırım yapan bir fon. Sadece Avrupa'ya yatırım yapıyor. O yüzden gördüğünüz gibi %97 oranında Avrupa menşeili gözüküyor. Asya tarafına yatırım yapan TMG var. Bir de Ziraat Portföy'ün fonu varmış. Dengeli olarak baktığımız zaman da Ak Portföy'ün AOY'de %50 %50'ye yakın Avrupa ve Amerika şeklinde dağıtmış gibi gözüküyor. Şimdi risk açısından değerlendirmek gerekirse bunlar genelde 7 skala üzerinden 6 ve 7 seviyesinde olur yabancı fonlar. Neden çok riskli olarak değerlendiriyoruz dersek, birincisi döviz bazlı fon oldukları için dövizin değişiminden etkileniyorlar. Yani örneğin fonun yatırım yaptığı ülkede hisselerde hiçbir pozitif veya negatif bir artış veya azalış olmazken döviz kurundaki TL dolar döviz kurundaki %10'luk veya %20'lik bir artma veya azalma direkt fon fiyatını etkiliyor. Yabancı odaklı bir hisse senedi aldığınız zaman yatırım yaptığımız rakam ne kadar TL olsa da dövize değiştirilerek, dönüştürülerek, döviz alınarak yatırım yapıldığı için döviz kuru riski var.
Bu aslında olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Yani dövizin arttığı dönemlerde aslında biz bir noktada döviz bazlı bir yatırım yaptığımız için TL'nin kur riskine karşı korumuş oluyoruz. Bunu bir avantaj olarak da değerlendirilebilir aslında. Örneğin son dönemde ülkemizde dövizin baskılanmasından dolayı, yani artışının dengeli ve düzenli gitmesinden dolayı bu fonların getirilerinin düşük kalmasını bir sebep olarak görebiliriz. Ama dövizin önü açıldığı zaman, yani şu an 34,5'larda ama 36, 37, 38'lere gittiği zaman hem de yatırım yapılan hisselerde bir artış olduğu zaman double bir artış yaşanabilir. İkinci risk de yatırım yaptığımız ülkelerin hisselerdeki yani borsasındaki azalış veya artışa göre etkilenecektir. Yani şimdi örneğin Amerika'da 3. çeyrek bilançoları açıklanıyor. Bankacılık öncülüğünde diğer sektörlerde de pozitif bir hava var. Yani zaten Nasdaq ve S&P rekorlar kırıyordu son 2 aydır. Bu olumlu pozitif bilançoların etkisiyle. Yani hem hisselerin artışı hem dövizin artışından dolayı double bir artış da olabilir, negatif etki de olabilir. Bakalım göreceğiz zaman içinde. Çok risk sevenler için, yani riskten rahatsız olmayanlar, portföyünü çeşitlendirmek isteyenler için, yani bir kısmını örnek veriyorum portföyün yerli hisselerde tutulması, bir kısmının altında tutulması, bir kısmının da yabancı borsalarda tutulması dengeli bir portföy oluşturmak için mantıklı. Ama çok risk sevmeyenler için stres kaynağı olabilir bu yabancı yatırımlı fonlar. Ama çeşitlendirmek için çok mantıklı olarak değerlendiriyorum ben arkadaşlar. Şimdi tek tek fonlarımızı TEFAS üzerinde incelemeye başlayalım. İş Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu. Getirilere baktığımızda son bir yılda birinci sırada %72 ile son 6 ayda %23'lük bir getiri sağlamış. Toplam yatırımcı sayısı 52.000 olarak gözüküyor. Yönettikleri paranın da TL karşılığı da 5 milyar 265 milyon lira olarak gözüküyor. Fonun portföy dağılımına baktığımız zaman %78'i direkt yabancı hisse senetlerinde, %11'i kadar yabancı borsa yatırım fonlarında, yani yabancı borsa fonları alarak %80 plus üzerinde yabancı oldukları gözüküyor zaten çok daha fazla diğer enstrümanlara da baktığımız zaman. Bir diğer enstrümanlarla karşılaştırma yaptığımız zaman son bir yılda İş Portföy'ün TMG fonunun %72,5'luk getiriyle birinci sırada olduğunu görüyoruz. Altın son bir yılda %68'lik bir getiri sağlamış. Altını geçmiş gözüküyor. Başka enstrümanlara baktığımız zaman dolar, euro zaten çok aşağıda kalıyor. %25'lik, %22'lik bir getiri sağlamış son bir yılda. Son bir yıldaki getirisi avantajlı olarak gözüküyor. Bir diğer fonumuza geçelim, AFT'ye. Bu da genelde yabancı hisse senedi yatırım fonları içinde en popüler olan fonlardan bir tanesidir. Zaten 157 bin kişinin yatırım yaptığını görüyoruz. Toplam yönetilen para 9 milyar TL'ye yaklaşmış. Son bir yıllık getirisi %64 olarak gözüküyor. Portföy dağılımının da %95 oranında direkt yabancı hisse olduğunu görüyoruz. Karşılaştırmalı getirisine baktığımız zaman %64,5'la altının %68, çok küçük bir farkla altının gerisinde kalmış gözüküyor. Ve tabii ki dolar ve euroyu 2-2,5'luk katlık bir farkla geçmiş gibi gözüküyor. Şimdi bu fonların yatırım yaptığı hisseleri nasıl inceleyeceğiz? Onun hakkında bilgiler verelim. Yani biz paramızı bu fona emanet ettiğimiz zaman hangi hisseleri almış oluyoruz? Bunu da KAP'tan inceleyeceğiz. Fonun Tefas'taki detay sayfasında gördüğünüz gibi aşağıya iniyoruz. KAP bilgi adresi bulunuyor.
Buraya tıkladığımız zaman kamuoyu aydınlatma platformu, zaten daha önce de söylemiştim. Fonun içeriğinde herhangi bir değişiklik olduğu zaman aylık portföylerini yayınladıkları burası olarak bakabilirsiniz. Şimdi son 5 bildirim kısmına gelelim. Burada portföy dağılım raporu, gördüğünüz gibi portföy dağılım raporu aylık Eylül olarak gözüküyor. Şimdi şuradaki PDF'i açalım. Buradaki PDF'de bu fonun yatırım yaptığı tüm hisselerin dağılımını göreceğiz. Hisse senedi olarak 96.36 yüzde olarak gözüküyor. Aşağıya indiğimiz zaman da tek tek hisseleri görüyoruz. Apple, AMD, Amazon, Alibaba, Baidu, Cisco, Google, IBM gibi teknoloji odaklı 20 tane hisseye yatırım yaptığını görüyoruz. Yani bu fonu aldığımız zaman paramızı 20 tane teknolojik şirkete dağıtmışız gibi düşünebiliriz. Fon yönetimi bunu yapıyor. Ve şimdi de AFA'yı inceleyelim. AFT dediğimiz gibi 20 tane hisse senedine yatırım yapıyordu. Fakat AFA Amerika Yabanci Hisse Senedi fonunda yaklaşık 200 civarı hisseye yatırım yapıyor. Çok daha fazla. AFA'nın getirilerinde de son bir yılda %60'lık TL bazlı bir getiri gözüküyor. Son 6 ayda da %20'ye yakın bir getirisi var. Karşılaştırma olarak incelediğimizde altının %68'lik getirisi, Ak Portföy'ün AFA fonunun da %60'lık getiriyle altının biraz gerisinde kalıyor ve dolar ve euronun 2,5 katlık 2-2,5 kat arası getiriyle geçmiş durumda. Şimdi AFA'nın içindeki hisse senetlerine bakmak istediğimiz zaman kap bilgi adresine gidiyoruz. Burada son 5 bildirimler alanından Eylül portföy raporunu inceleyeceğiz. Evet, burada da %97'ye oranında hisse senedi görüyoruz. Bunları incelediğimiz zaman teknoloji odaklı olanlar da var. Diğer sektörlerden olanlar da var. Apple, biraz yaklaştıralım. AMD, diğer birçok bankacılık veya ulaşım gibi birçok sektörde yatırımlar var. Gördüğünüz gibi çok fazla bir hisse senedi almışlar. AFA'nın biraz daha çeşitlendirme odaklı olduğunu düşünebiliriz. AFT 20 tane, AFA çok daha fazla, 200'den fazla hisse senedine yatırım yapmış. Bu arada şöyle Ak Portföy'ün kendi tanıtım sitesi de var. Oradan da inceleyebilirsiniz. Yani Ak Portföy AFT yazarak bu fonu nasıl tanıttıklarını, hangi bilgiler verdiklerini buradan görebilirsiniz. Tefas üzerinde yer alan bilgilerin görüldüğünü, hangi şirketlere yatırım yaptığını burada açıklamışlar. Nasıl bu fonu alabileceğinizi, valör sürelerini, yönetim ücretini, yani yıllık ödenen yönetim ücretini görüyoruz. Vergi %10'dan bahsetmiş. Kardan %10, yani sattığınız günkü elde edeceğiniz kardan %10'luk bir stopaj ödemesi gerçekleştiriliyor devlete. Gelir vergisi gibi düşünebiliriz. Karın %10'unu otomatik bankada keserek bizim hesabımıza yansıtıyorlar. Yani örnek veriyorum, yıllık 100.000 TL'lik bir kar elde edilirse bunun 10.000 TL'si stopaj vergisi olarak kesiliyor. %90 karlılık bize yansıtılmış oluyor. Yabancıların, yani döviz bazlı olan tüm fonlarda bu böyle. Ama yerli hisse senedi fonlarında vergi yok arkadaşlar. Onu zaten bir önceki videoda söylemiştim. Yerli hisse senedi fonlardaki kazançların %100'ü bize ait olurken yabancı hisse senetlerinde sadece %10'luk bir vergi ödemesi, stopaj ödemesi oluyor. Şimdi bu incelediğimiz yabancı hisse senetleri fonları döviz bazlı yatırım yaptıkları için getirinin TL olarak değil de döviz bazlı incelenmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden yeni bir platform olan Fundify üzerinden inceleme göstereceğim size. Burada Fundify'ya girip AFT olarak yazdığımız zaman sağ üstte TL ve dolar bazlı getirileri inceleyebiliyoruz. Buradan doları seçtiğimiz zaman son bir yıllık getiriye karşılaştırdığımız zaman son bir yılda %35'lik bir dolar getirisi olduğunu görüyoruz. Bu oranda çok iyi. Genelde %10'un üzerine iyi olarak değerlendiriyoruz. Yani 100 bin doların bir sene içinde 135 bin, 134 bin dolar olduğunu görüyoruz. Oran gayet iyi. Burada farklı olarak bize verdiği bilgiler olarak son 12 aylık getirilerinin karşılaştırmasını aylık olarak görebiliyoruz. Portföyün varlık değişimini görebiliyoruz. Zaten %90 gördüğünüz gibi yukarıda hep %95 oranında yabancı hisse senedine yatırım yaptığını görüyoruz. Portföyün detayını, yani KAP bilgi adresinden elde ettiğimiz bilgileri portföy detayı sekmesinde bize gösteriyor Fundify. Burada gördüğünüz gibi Alibaba, Nvidia, Meta gibi yüzdelik dağılımlarını pie chart üzerinde de görebiliyoruz. Tüm hisse senetlerini de burada inceleyebiliyoruz. Bunların aynı şekilde sektörlerine de gruplanmış şekilde görebiliyoruz. Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu teknoloji odaklı yatırım yaptığı için burada karşılaştırma seçeneklerinden Nasdaq endeksi ile karşılaştırabiliriz. Son bir yıllık getiri karşılaştırmasına baktığımız zaman Nasdaq'ın %40'lar civarında olduğunu, burada tabii ki altınla, BIST 100 ile dolar bazlı getirileri karşılaştırabiliriz. Bunları da görebilirsiniz. BIST 100'ün son 3 aydır geri gelmesinden dolayı dolar bazlı negatif bir getiri varken AFT fonunda dolar bazlı %35'lik bir getiri var. Son bir yılı başarılı bir şekilde değerlendirebiliriz. Aynı şekilde AFA'yı da incelediğimiz zaman dolar bazlı getirisini değerlendirdiğimizde %31'lik bir getiri olduğunu görüyoruz. Bu biraz önce söylediğim gibi AFA'nın çok daha 200 civarı hisseye yatırım yaptığını söylemiştik. Onların hepsinin hangisinin tek tek neler olduğuna. Yani KAP üzerinde, PDF üzerinde incelemek zor olabilir. Böyle yeni nesil girişimler fonları KAP'ta yer alan bilgilerini böyle bu şekilde görsel olarak daha okunaklı bir hale getirerek bizle paylaşıyorlar. Buradan kendilerine de teşekkür ederiz Fundify ailesine. Tüm hisse senetlerinin hangileri olduğunu ve ağırlıklarını inceleyebilirsiniz. Son bir aydaki artan hisse senetleri yoğunluğu ve azalan yüzdesel yoğunluğu da bize bu şekilde gösteriyorlar. İş portföyün yabancı hisse senedi fonunda getiriler dolar bazlı olarak baktığımızda %40 olarak gözüküyor. Birinci olan yanlış hatırlamıyorsam da TMG'ydi zaten aynen. Son bir yıllık getirisinin dolar bazlı %41 olduğunu görüyoruz. S&P ve Nasdaq'la karşılaştırdığımızda son bir yılda TMG'nin Nasdaq'ta paralel bir getiri sağladığını görmüş oluyoruz. Evet, yabancı hisse senedi yatırımlarına ve yatırım yapılan hisselere hızlı bir şekilde incelemiş olduk. Yapay zekanın son dönemdeki yükselişini takip ediyorsunuzdur. Gelecekte de teknoloji odaklı hisselerin ve yatırımların değer kazanacağını düşünüyorsunuz. Aylık parçalı bir şekilde alım yaparak portföyünüzü çeşitlendirmek maksadıyla Hisse senedi yoğun fonlar, Borsa İstanbul'un yanına, altının yanına bir yabancı seçenek de eklemek isterseniz bu fonlar arasından aylık parçalı bir şekilde alım yapmak mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani bu şirketler özelinde Amerikan ekonomisinin de gidişatının borsaları doğrudan etkilediği için Amerika ekonomisine de yatırım yapmak maksadıyla bu fonlara yatırım yapmanın değerli olduğunu düşünüyorum. Bu videomuzda da son bir yıldaki en yüksek getiriye sahip yabancı hisse senedi fonlarının 4 tanesinin detaylı incelemesini yapmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve varsa sorularınızı yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.